Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Ayrıca yeni açtığımız kanalın linkine yorumlardan ulaşabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamun aleyküm abla. Yaşını bilmediğim için abla diyeceğim. Umarım kusura bakmazsın. Ben 33 yaşındayım. 20 yaşımdan beri de avlanmaya gidiyorum. Hep 3 arkadaş birlikte gideriz. Ormana gittiğimizde de mutlaka birkaç gün kamp yaparız. Bir köpeğim vardı, hep onu da götürürdüm ama 5 sene önce öldü. Artık sadece arkadaşlarımla birlikte gidiyorum. Bir av zamanında kamp kurmuştuk. Çadırımız dereye yakın bir yerdeydi. Su neredeyse biz çadırımızı oraya kurarız. İlk gece çadırdan çıktığımda bir yılan gördüm. Tam karşımdaydı. Bana bakıyordu. Göz göze gelmiştik. Yanda duran sopayı aldım. Onunla ittirmeye çalıştım ama sopaya dolanıyor ve bana saldırmak istiyordu. Baş edemeyeceğimi anlayınca sopaya iyice dolandırıp ateşin üstüne atıverdim. Yanan ateşte yılanın cayır cayır yanışını seyrettim. Keşke bunu yapmasaydım. Avlansam da et yesem de hiçbir hayvanı diri diri yakacak bir insan değilimdir. O an ne hissettiğimi tarif bile edemem. Sadece ölüm korkusu hissettim. O yılanın beni sokacağını ve orada zehirleneceğimi düşündüm. Bu yüzden ateşin üzerine attım onu. Sabah arkadaşlarıma söyledim. Dün benim çadırımın önüne yılan gelmişti. Ben de baş edemedim. Ateşte yaktım dedim. Sen ne yaptın, delirdin mi dediler. Ne yapayım kardeşim, beni öldürecekti. Beni sokmaya gelmiş besbelli. Bana bakışını görseydiniz, siz de aynısını yapardınız. Ne yapsaydım, çadırdan silah çıkarıp kurşun mu sıksaydım dedim. Alıp uzağa doğru fırlatabilirdin dediler. Haklılardı. Hiç aklıma gelmemişti. İnsan normalde düşündüğü şeyi bazen panik anında düşünemiyor. Koca günü de bunu düşünerek ziyan edecek değildik ama geçti gitti. Alt tarafı bir yılan. O gün de ormanda kampta kalıp sabahına evlerimize döndük. 2 gün sonra kamp arkadaşlarımdan birisi gelmiş bana. Bu arkadaşların isimlerine de Tekin ve Metin diyelim.
Gerçek isimlerini vermek istemiyorum. Tekin gelmişti bana. Hafta sonu çok büyük bir ava gidiyoruz. Hazırlan dedi. Nereye gideceğiz? Var mı aklında bir yer dedim. Bunlar zaten Metin'le birlikte konuşmuşlar. Var tabii, olmaz mı? Bizim kuzenler gitmiş geçen hafta. Öve öve bitiremediler. Bak mutlaka gidiyoruz hafta sonuna. Mazeret istemiyorum. Her şeyini ayarla o güne. Bahaneymiş, mazeretmiş, duymak istemiyorum dedi. Gideriz, ne zaman söz verdim de gelmedim dedim. Hafta sonu ben onları almak için gidecektim. Ama evlerinden almayacaktım. Ortak bir yer belirledik. Orada beni bekleyeceklerdi. Onları bekledikleri yerden aldım ve yola çıktık. Kamp alanına ulaşılır ulaşılmaz yapılması gereken ilk şey çadır kurmaktır. Çadırı kurduktan sonra etrafını da taşlarla ördüm. Kendime ufak bir bahçe yaptım yani. Bu kez yılan gelmesini istemiyordum. Yoldan yeni geldiğimiz için çok acıkmıştık. Önce getirdiğimiz yemeklerden yedik. O yorgunluğun üzerine yemek yiyince uykumuz geldi. Çadırıma çekildim. Bir iki saat uyuyacağım dedim. Ama ne bir iki saati. Uyandığımda hava kararmıştı. Arkadaşlarım da yoktu. Onların çadırı boştu. Beni bırakıp ava gittikleri için çok sinirlendim. İnsan uyandırmaz mı ya? Kaç saat geçmiş. Bak sigarayı da götürmüşler. Ne yapacağım ben şimdi? Nerede bulacağım sizi bu ormanın içinde dedim. Telefonuma baktım. Çekmiyordu. Sesi duysunlar diye telefondan son ses müzik açtım. Ses yankılanıyordu. Mutlaka duymaları gerekirdi. Tabii yakındalarsa. Ama duymadılar. Demek ki çok uzaktalar dedim. Çadırları boştu. Eşyalarını almışlar. Silahları da yoktu. Ben de tüfeğimle el fenerini aldım ve ormanın içine doğru yürümeye başladım. Hem avlayabileceğim bir canlı hem de arkadaşlarımı arıyordum. Köpeğim geldi aklıma. Şimdi yanımda olacaktı ki iki arkadaşımı da bulur getirirdi. Ne akıllıydı. Sonra başıma çok yakın bir noktadan bir kuş geçti. Kanatları oldukça büyük bir kuş. Kartal olduğunu düşündüm. Gözlerindeki o keskin bakışı ve kanatlarının kocaman açılışını gördüm. Kesin kartaldı dedim. Ama ikinci kez dönüp dolaştığında bunun bir akbaba olduğunu gördüm. Akbabaları bilirsiniz, tehlikelidir. İnsan bile yer. Kendi canımdan korktuğum için bir iki el ateş ettim ona. Hay etmez olaydım. Taktı bana kafayı. Nereye gitsem peşimde. Bir anda beni omuzlarımdan tutup havaya kaldıracak gibi. Pençelerini ya başıma değdiriyor ya da omzuma. Beni kaldırmaya çalışıyor da her seferinde ağırlığımı ölçüyormuş gibi. Ben de koşmaya başladım. Mücadeleyi bıraktım. Sadece kaçıyordum. O da peşimden geliyordu. Ben bu kadar inatçı bir kuş görmedim. And içmiş, beni parçalara ayıracak. Koşa koşa tekrar çadırımın oraya gittim. Sonra baktım arkadaşlarımın çadırı yok.
Şimdi de döndüler mi beni almadan dedim. Ama arabam duruyordu, neyle gideceklerdi? Telefon da çekmiyordu, arayıp haber alamıyordum. İçimden kızmaya başladım. Beni buraya getirdiler, sonra da satıp gittiler. Kesin burada başka avcılarla tanıştılar, onların peşine takıldılar. Çadırları bile toplamışlar. Ben sizin bu yaptığınızı unutur muyum hiç dedim. Girdim çadıra uyumaya. Gece sesler duydum dışarıdan. Birileri fısıldaşarak konuşuyordu. Geldiler işte dedim. Hesap sormak için sinirlice çıktım çadırdan. Çıktığımda az önce çadırda duyduğum sesleri duyamadım. Ama iki kişinin karşılıklı konuştuğunu duymuştum ve bunlar Tekin'le Metin'den başkası olamazdı. Tüfeğimi aldım yanıma. Etrafı el feneriyle bir kolaçan ettim. Yoktu, kimsecikler yoktu. Neredesiniz diye çıkıp bağırdım deli gibi. Sesime bir karşılık alamadım. Çıkmışken bir ateş yaktım. Dışarısı buz gibi olmuştu. Çadırın içi bile soğuktu. Yağmur yağacak gibi bir hava vardı ve bu havalarda av yapmak çok zordur. Her yer çamurdur, arabanızla rahat hareket edemezsiniz. Doğru düzgün ateş bile yakamazsınız. Yağmurlu havalarda kampı ertelerdik. Bu kez hava durumuna bakmamıştık. Ateşin başında ısınmaya çalışırken bir ses duydum. Biri koşuyordu. Hem de öyle böyle bir koşmak değil. Peşinden kovalayan varmış gibi. Feneri tuttum karşıya ve karşımda çırılçıplak bir kadın gördüm. Ama erkek vücudu gibi, iri bir vücuttu. Vücut hatları yok gibiydi. Dümdüz bir vücuda sahipti. Nereye koşacağını o bile bilmiyordu. Bir ağaca gidip dokunuyor, sonra onun karşısındaki ağaca koşuyordu. Böyle böyle bir sürü ağaca dokundu. Ben bunu izlerken nefes almayı bile unutmuşum korkudan. Ateş etsem karşımdaki bir insan, deli de olsa bir insan, katil olacağım. Ateş etmesem o beni fark etse kim bilir ne yapar. Çadırıma girdim korkuyla ve beklemeye başladım. Sonra çadırıma yaklaşan bir ayak sesi duydum. Bana doğru yaklaşan her ayak sesinde kalbim tekliyordu. Onun gölgesini görebiliyordum. Aramızdaki tek engel ince bir çadırdı sadece. Elimi uzatsam dokunabilecek gibiydim. Çadırın etrafını kokluyor gibi yapıyordu. Nefes alıp verişini duyuyordum. Ve bir anda hiç beklemediğim bir şey oldu. Elini kaldırdı. Görebiliyordum gölgesini ve çadırımın tam tepesine vurdu. Tırnaklarıyla çadırı yırttı. Artık aramızda hiçbir engel kalmamıştı. Onunla göz göze geldiğimde bayıldım. Uyandığımdaysa ayağımda zincirler vardı. Bağlanmıştım oraya. Başımda bekleyen birini gördüm. Kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz dedim. İntikam dedi sadece. Arkadaşlarım nerede? Onları da siz mi kaçırdınız dedim. İntikam diye tekrar etti yine. Bir grup gelip ateş yaktı. Ateş büyüyünce beni çözdüler. Kollarımdan tutup o ateşin içine atmaya çalıştılar. İmdat diye haykırıyordum. Sesim kısılana kadar bağırdım.
Ormanda bana yardım edecek hiç kimse yoktu. Allah'tan başka kimse sesimi duyamazdı. O halde neden Allah'a yalvarmıyordum ki? Hemen Ayetel Kürsi okumaya başladım. Allah'ım bu ne güçlü bir duaymış. Beni tutup ateşe atmak isteyenler geri geri çekilmeye başladılar. Ben okudukça onların gücü tükeniyordu ve daha yüksek sesle okumaya başladım. Boğazım acıyordu bağırmaktan ama hiç vazgeçmedim. Ses tellerim yırtılacak gibi oluyordu. Yine vazgeçmedim ve tam 3 defa Ayetel Kürsi'yi baştan okudum. 3. okumam bittiğinde etrafımda biri bile kalmamıştı. Ormanın neresindeyim, arabam nerede kaldı, çadırım nerede, hiçbirini bilmiyordum. El fenerim de yoktu. Yanan odunlardan birisini alıp meşale gibi kullandım. Sonunda arabamı buldum. Atladığım gibi oradan uzaklaştım. Yolda telefonun çekeceği bir yere geldiğimde de hemen durdum. Arkadaşlarımı aradım. Tekin'le Metin'i. Neredesiniz, iyi misiniz şu an dedim. İyiyiz, evdeyiz dediler. Ne demek evdeyiz? Beni bırakıp niye gittiniz? Beraber geldik buraya, ancak beraber döneriz. Niye beni bıraktınız bu ormanın ortasında dedim. Ne ormanı, sen neredesin dediler. Ben de nerede olduğumu söyledim. Onlar benim evime hiç gelmemiş. Hafta sonu kampa gidelim diyenler onlar değilmiş. Beraber yolculuk yaptığım, çadırımı kurduğum, ateş başında beklediğim, yemek yediğim kişiler arkadaşlarım değillermiş. Hiçbir yere gitmeyin, ben size geliyorum dedim. Gittiğimde ne yaşadıysam bir bir anlattım. Onlar da hocaya gidelim dediler. Varsa tanıdığınız gidelim dedim. Tekin'in tanıdığı varmış. Önce arayıp müsait olup olmadığını sorduk. Sonra da gittik. Ben o yılanı öldürdüğüm için olmuş bunlar. Yılan aslında cinmiş. Bizim çadırı kurduğumuz yer zaten cinlerin yaşadığı bir yermiş. Onların evine çadır kurunca rahatsız olmuşlar ve bize bakmak istemişler. O anda da ben karşılaşınca ateşe attım işte. Hoca beni öldü göstermekten başka çaremizin olmadığını söyledi. Birkaç kıyafetimi aldı ve bunları ateşte yaktı. Bunlar burada senin kokunu alacaklar ve bu ateşte senin yandığını düşünecekler. Bundan sonra sana hiç kimse gerçek adınla hitap etmeyecek. Kimliğinde yazsa dahi bu adı değiştireceksin. Kendine yeni bir isim bulacaksın. Eski ismini çok tekrarlarsan dikkatlerini çekersin. Hele bir de onları kandırdığını anlarlarsa bir daha peşini bırakmazlar dedi. Ben şimdi yeni olarak kiminle tanışsam gerçek ismimi asla söylemiyorum. O cinler şu anda benim öldüğümü zannediyorlar. Onlara göre intikam alındı ve peşimi bıraktılar. Sadece eşyalarım yakıldığı için değil. Hoca bana bir muska verdi. Bu muska cinlerin göz perdesini kapatıyormuş. Yani bunu takan insanı cinler göremiyormuş. Eğer bu muskayı kaybedersen, bir de üstüne sana eski isminle hitap ederlerse anlaşılırsın.
Birinden birinin olmasını mutlaka engelle dedi. Ya muskayı kaybetmeyecektim asla ya da ismimi kesinlikle değiştirecektim. Ben ikisine de sahip çıkmaya çalışıyorum. Ne muskamı çıkarıyorum ne de eski adımı kullandırtıyorum. Ondan sonra hiç ava gitmedik. Gittiysek de 3-4 saat kalıp geri geldik. Çadır kurup hiçbir yerde sabahlamadık. Hikayemi uygun görürseniz yayınlarsınız. Başarılar dilerim. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.